Lider Haber'den herkese mutlu bayramlar değerli izleyiciler. Bugün on iki Nisan Cuma günündeyiz ve bayramın üçüncü gününü idrak ediyoruz. Bu anlamda Ekonomide Gündem programıyla bugün de karşınızdayız. Bugün de değerli konuğumuzla tabii ki yine önemli bir meseleyi konuşacağız. Gıda fiyatlarını konuşacağız. Özellikle ülkemizde neden artıyor, dünyada neden azalıyor bunu değerlendireceğiz. Yine maddeler halinde konuşacağız. Konuğumu hemen sizlere takdim etmek istiyorum. Tükonfed Başkan Vekili Sayın Avukat İbrahim Güllü. Yayınımıza hoş geldiniz. İyi bayramlarınız olsun. İbrahim Bey, nasılsınız? İyi misiniz?
Sağ olun, teşekkür ederim e, Nurdan Hanım. İyi bayramlar diliyorum ben de efendim.
Evet, bayram öncesi Arefe'de de sizinle beraberdik. Orada da önemli konuları konuşmuştuk. Üçüncü gününde de beraberiz. Şimdi bugün yine önemli bir mevzu var.
Evet.
Haliyle tabii ki hep konuştuğumuz bir konu. Gıda fiyatları, dümdüz sorayım ben. Gıda fiyatları ülkemizde özellikle artış gösteriyor ama dünyada azalıyor. Baktığımızda Birleşmiş Milletler Gıda ve Tarım Örgütü'nün de açıklaması var bu anlamda. Özellikle gıda ürünlerinin uluslararası fiyatlarındaki aylık değişiklikleri izleyen kısa adıyla F A O Gıda Fiyat Endeksinin geçen yılı iki bin yirmi ikideki seviyesinin yaklaşık yüzde on altında kapattığını duyurdu. Yani TÜİK'te gıda fiyat endeksine göre ülkede gıda fiyatları yüzde yetmiş iki artış gösterdi. Evet, bunlar bu şekilde bir veri. Yine halkımızın anlayacağı dilde şunu sormak istiyorum daha temiz bir ifadeyle.
Evet.
Şimdi e, evet, bir ürün var. Ee, ürün bana gelene kadar o fiyat o kadar yükseliyor ki belki de dört beş katı yükseliyor. Dolayısıyla ben o ürünün ya da işte malın fiyatında haliyle bakıyorum ki bir e, nasıl denir bir yükseliş yaşıyorum ve bunu sorgulamaya başlıyorum. Nedir bunun nedeni? Özellikle sormak istiyorum. Sonra soru soruyu açacaktır zaten. Buyurun, söz sizde olsun.
Teşekkür ederim Nurdan Hanım. Ee, evet, e, gerçekten dünyada gıda fiyatlarında düşüş yaşanırken ülkemizde gıda fiyatlarında ise e, bir artış var. E, neredeyse bu TÜİK'in rakamlarıyla da yüzde yetmişler civarında geçen sene bir artış, geçen seneye göre bir artış var.
Hı hı.
E, dünyada gıdalı fiyatları düşerken acaba Türkiye'de niye fiyatlar sürekli artıyor? E, işte Ziraat Odaları Birliği zaman zaman e, her ay neredeyse e, artan ve azalan e, gıdaların fiyatlarını duyuruyor. E, baktığımız zaman biz şunu görüyoruz. Yani üreticiden çıkış fiyatıyla son kullanıcı yani tüketiciye geldiği fiyat aralığı içerisinde fiyatların hani ikiye üçe demek isterdim açıkçası, dörde beşe e, katlandığını, hatta biz e, geçmişte on kat on beş katlar e, arasında değişen e, katlamalı fiyatlarla karşılaştık.
Evet.
İşte örneğin e, üreticide iki lira bir liraya satılan limon e, markete geldiği zaman yirmi lira gibi bir rakamla karşı karşıya kalınıyor.
Hı hı.
Tabii burada şu denilebilir: benzin fiyatları, akaryakıt, ulaşım e, girdi maliyetleri artıyor, nakliye artıyor.
Nakliye.
Ondan kaynaklı olarak da e, bu fiyatlar artıyor denilebilir.
Bu kadar mı ama artar yani?
Evet, evet e, işte asıl soru bu. E, yani gerçekten tabii ki e, akaryakıt girdi maliyetleri arttığı zaman fiyatların bir miktar yükselmesini beklemek en doğal olay ama e, bizim e, tespitlerimize göre de bu kadar bir artışın olması mümkün değil.
Hı hı.
Yani burada e, tabiri caizse arada birçok aracı var. E, hatta hatta e, özellikle zincir market diye adlandırdığımız bazı firmalar ki bunlar çok yüksek oktanlı alışveriş yapabiliyorlar. Direkt üreticiden alma e, hakları var ve e, açıkçası hani derler ya, filizdeyken, e, çiçeğindeyken meyveleri, e, sebzeleri alabiliyorlar ve çok yüksek rakamla alıyorlar ve dolayısıyla da bunlar piyasayı belirliyor, belirliyor hale geliyorlar. Peki bu kadar aradaki makasın açık olması e, doğru mu?
Evet.
E, işte burada bizim e, düşüncemize göre bu kadar yüksek rakamlı bir e, tespitin yapılmaması, e, bu kadar yüksek rakamların olmaması gerekiyor. Çünkü e, Nurdan Hanım, maalesef üretici kazanmıyor. Yani keşke üretici kazansa da biz e, bu rakamları yesek.
He. Doğru.
Çünkü neden?
Evet.
Çünkü bakın, limon ağacını insanlar kesiyor. Veya işte da, e, bes, e, hayvancılık için konuşalım. E, et hayvanlarımızı, e, işte sığırlarımızı vesairesini kesiyor ya da süt üretimine artık insanlar yönelmiyor. Neden? Çünkü kazanmıyor. Üretici kazanmadığı zaman e, mecburen biz bunları ithal etmek durumunda kalıyoruz ve bunun maliyeti bize daha fazla denk geliyor. O yüzden üretici keşke kazansa da biz iki kat, üç kat, dört kat fazla fiyatlarla yesek. Hayır, üretici kazanmıyor. Kim kazanıyor peki?
Aracılar.
İşte o aradaki aracılar kazanıyor. Bizim Tüketici Konfederasyonu olarak öteden beri bunların e, üzerine gidilmesi gerektiğini ve bunların e, çözümünün de aslında çok kolay olduğunu e, söylüyoruz. Bu, burada neler yapılabilir? Bakın bu e, fiyatların önüne geçirilebilmesi adına ben genel anlamda konuşacağım.
Tabii.
E, bir defa e, bizim dijital takip sistemi diye adlandırdığımız sistemin devreye sokulması gerekiyor.
Hı.
Ee, Cumhurbaşkanı Yardımcısı Nihat Oktay zamanında bir açıklama yapmıştı. Dijital takip sistemini devreye sokacağız.
Hı hı.
Yani e, üreticiden çıkış fiyatı ile hangi, e, her el değiştirildiğinde fiyatların nerede, kim tarafından arttırıldığını görebileceğimiz bir sistemdi bu dijital takip sistemi diye adlandırdığımız sistem.
Evet.
E, işte Tarım Bakanlığı'nın e, Tarım Cepte diye bir uygulaması var, mobil uygulaması var ama bu çok yeterli geldiğini düşünmüyoruz. Nitekim hala biz e, eğer gıda fiyatlarını konuşuyorsak, hala üreticiden çıkan fiyatla tüketicinin e, almış olduğu fiyat arasındaki makasın açıklığından bahsediyorsak, demek ki burada hala bir çözüm üretilememiş. Bu e, getirilmek istenilen veya getirilen sistem e, veya getirilmeyen sistem e, sonuç vermemiş demektir. Bizim tekrar söylüyoruz, bu dijital takip sisteminin çok ivedi bir şekilde e, te, yapılması gerekir.
Peki.
Biz bilelim kim...
Peki neden sekteye uğradı? Yani o bir zamanlar vardı, şimdi neden o sistem yok?
Hayır, dijital takip sistemi devreye girmedi. Sadece Tarım Bakanlığı'nın bir e, tarım cepte uygulaması oldu.
Ha.
O tüm yönleriyle bu dediğimiz sistemi kapsayan bir durum değil. Cumhurbaşkanı Yardımcımız e, Fuat Oktay böyle bir sistemi getireceklerini söylediler.
Ha. O zamanlardan. Evet, tamam.
Ancak maalesef geçen yaklaşık belki üç senelik zaman dilimi içerisinde bu uygulama hala getirilmedi.
Ha, tamam. Tamam.
Yine e, öteden beri e, konuşulan ama bir türlü faaliyete geçirilmeyen bir diğer uygulama da hal yasası. Bakın, hal yasasının bir an önce or, e, artık e, uygulamanın kanunlaşması gerekiyor. Neden derseniz, bakın hal yasasında e, o hal hallerde birden fazla e, aynı e, işletme olmayacak. Yani tekelleşme, kartelleşme olmayacağı gibi üreticilere üçte birini, yaklaşık bir yüzde otuzluk dilimini ücretsiz olarak tahsis edecekler. Dolayısıyla burada üretici gelip doğrudan satış yapma imkanlarına sahip olacak. Dolayısıyla ortada aracıların da ortadan e, bayağı bir miktar kalkması söz konusu ve üreticinin de kazanıyor olması söz konusu. Bu hal yasasının da bir an önce e, faal, e, kanunlaşması, yürürlüğe sokulması gerektiği kanaatindeyiz. Bunun dışında e, fiyatları fahiş bir şekilde arttıran firmalarla ilgili olarak e, Türk Ceza Kanunu'nun iki yüz otuz yedinci maddesindeki fiyatları etkileme suçu. E, eğer bir stokçuluk ve e, fiyatlar arttığı zaman bunu piyasaya sürme düşüncesi içerisinde olanlar varsa T C K iki yüz kırktaki stokçuluk suçu, yani bizim halk diliyle kara borsacılık diye adlandırdığımız e, kanunlardaki maddeleri şu anda bir yıl ile üç yıl arasında ceza verilebiliyor. Bu e, cezaların da tabiri caizse yatarı yok. Yani paraya çevriliyor ve erteleniyor.
Ha.
Dolayısıyla verilen cezanın bir anlamı olmuyor. İşte burada Türk Ceza Kanunu'nun iki yüz otuz yedi ve iki yüz kırkıncı maddelerine Verilen cezalar paraya çevrilemez ve ertelenemez ibarelerinin mutlaka konuluyor olması gerekir. Bir başka e, bizim e, önerimiz, bu stokçuluk yapan, fiyatları arttıran firmaların ya da halkın sağlığıyla oynayan firmaların ifşa edilmesi.
Evet.
Evrensel tüketici haklarımızdan bir tanesi de bilgilendirme hakkıdır. Biz kimin bizim fiyatlarımızla oynuyor, kim stokçuluk yapıyor, biz bunu tüketici olarak bilmek istiyoruz.
Tabii.
A firması, B firması, C firması, kimse bu. Halkın sağlığıyla kim oynuyor? Biz bunu bilmek istiyoruz.
Evet.
Dolayısıyla biz de tüketici olarak o firmayı tabiri caizse kara listeye alırız, o firmanın önünden geçmeyiz. Dolayısıyla bu yapanın yaptığı yanına kâr kalmaz. Verilen cezalar, idari para cezaları veriliyor. Fakat bunlar çok yetersiz. Burada yine ciro üzerinden para cezalarının kesiliyor olması yönünde de bir önerimiz var. Bir başka önerimiz de şu, madem gıda fiyatlarıyla veya tüm fiyatlarla e, mücadele edeceğiz, madem ki e, sağlıklı bir e, gıdaya ulaşmaya e, çalışıyoruz, kara borsacılığın önlenmesini istiyoruz, fiyatlar e, inip çıkmasın, birilerinin eline girmesin diye düşünüyoruz.
Evet.
O zaman bu firmalarla ilgili kapatma cezalarının da e, ciddi anlamda devreye sokulması gerekiyor. E, bakın bu et fiyatlarında ciddi anlamda artışlar yaşandı. E, geçenlerde e, yine basına e, çıkan bir şeyde yurt dışından ithal edilen rakam üç, üç dolar, yani yüz liraya ithal ediliyor ama piyasaya satış fiyatlarına baktığımız zaman bunun dört beş katı fiyatlarla satılıyor.
Evet. Evet.
Peki bu aradaki fark nereye gidiyor? İşte burada rant söz konusu. Ciddi anlamda bir rant konusu, söz konusu. Eğer devlet tüm e, çiftlikleri bastığı zaman görecekler, görecektir ki o çiftliklerde fazlasıyla ithal edilmiş sığırlar vesaireler söz konusu. İşte burada halkın e, sağlığıyla oynayan, fiyatlarıyla o halkı sömüren insanlara karşı, firmalara karşı kapatma cezalarının da mutlaka devreye sokulması gerekiyor. Bir başka önerimiz de genel anlamda gıdalarla ilgili ve e, temel ihtiyaç maddeleriyle ilgili de ürünlerin üzerine nasıl ki son kullanma tarihi yazılıyor, üretim tarihi yazılıyorsa e, tavsiye edilen satış fiyatları da yazılsın.
Evet.
İşte o zaman biz şunu anlayacağız ki o satış fiyatının üzerine etiket de yapıştırırsa onu kaldırdığınızda gerçek satış rakamlarıyla karşı karşıya kalacağız ve biz o zaman bu firmayla ilgili olarak e, ilgili Ticaret Bakanlığımıza ve Haksız Fiyat Değerlendirme Kurulu'na şikayet etme hakkına sahip olabileceğiz ve biz orada göreceğiz ki bu firma bu ürünü daha önce almış ve stoklamış belki de ve şimdi daha yüksek bir fiyatla satıyor.
Hı.
Yani bizi kandırmaya çalışıyor veya bizi tabiri caizse, özür dilerim, kazıklamaya çalışıyor.
Evet.
Üzücü olan ne biliyor musunuz aslında? Yani baktığımızda ülkemiz dört mevsimi, evet son yıllarda belki çok yaşayamıyoruz ama baktığımızda yine yazı, kışı yaşıyoruz ve bereketli topraklarımız çok bereketli ve buna rağmen de e, bu ürünlere ulaşmakta zorlanıyoruz. Haliyle yine o işte fırsatçı insanların e, tabii ki yaptıkları ya da işte kötü niyetli insanların yaptıklarından dolayı ulaşamıyoruz bu ürünlere e, ya da pahalı alıyoruz. Üzücü olan aslında ben kendi adıma bunu söylüyorum. Bu kadar verimli topraklarda bunu yaşamamız bir haksızlık.
Kesinlikle katılıyorum Nurdan Hanım. Gerçekten Türkiye e, belki hani Allah'ın e, çok güzel e, nimetleriyle e, perverde ettiği, yani yedi e, iklimi bir anda yaşayabildiğimiz, e, dört tarafı, üç tarafı denizlerle çevrili, e, denizi, ormanları her yeriyle muhteşem bir coğrafyadayız.
Hı hı. Evet. Evet.
İki kıtayı e, birbirine bağlayan bir coğrafyadayız. E, bütün bunlara rağmen eğer bunu yaşıyorsak burada biraz e, kendimize bir çeki düzen vermemiz gerekiyor diye düşünüyorum.
Kesinlikle. Evet, çok teşekkürler İbrahim Bey. Bayramda bize konuk olduğunuz için, değerli bilgileriniz için tekrar görüşmek dileğiyle. İyi bayramlarınız olsun. İyi bakın kendinize.
Sağ olun.
Sağ olun. Hoşça kalın.
Teşekkür ederim. Tekrar iyi bayramlar diyorum.
Sağ olun.
Sağ olun.
Size de hoşça kalın. Evet değerli izleyiciler, bugün de on iki Nisan Cuma günü de bayramın üçüncü gününde değerli konuğumuz Tükonfed Başkan Vekili Sayın Avukat İbrahim Güllü ile beraber özellikle e, ülkemizde artan gıda fiyatlarını, yani bu kadar dünyada düşerken Türkiye'de neden artıyor, bunları tartıştık, nedenlerini ve neler yapılması gerektiğini konuştuk. E, bugün de noktalıyoruz. Yayında yapımda emeği geçen arkadaşlarım adına iyi bir bayram geçirmeniz ümidiyle, iyi bir hafta sonu geçirmeniz ümidiyle tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.